Mehrin zekatı nasıl verilir? Biraz değinir misiniz?
Anlamadım.
Mehrin zekatı nasıl verilir hocam?
Mehrin zekatı <laughs> nasıl verilir? İlginç soru. Şimdi mehri almış o zaman bu kardeşimiz. Mehri almışsa mehrin tabii nami özelliği olacak. Yani artıcı özelliği olacak. Öyle süs eşyası, bilezik, kolye falan gibi biriktirme amaçlı değil, süs amaçlı koymuşsa onda zekat olmaz. Ama diyelim ki işte arsa, tarla veya ticari şey amaçla kullanılan otomobil falansa bunun zekatı aynen yıllık şey gibi nisap miktarına ulaşıyorsa yıllık olarak zekatı verilir. Yani diğer mallardan farkı yoktur. Mehir olması bir şey ifade etmez. Mehri teslim aldığı andan itibaren kişinin malıdır o.